Öyle duralım ha. Çarşı karışık. Farkındayım, şu an herkes bana bakıyor.
Tamam.
Bu tamam destekleyen mi?
Yok.
Destekle destekle. Sallanıyor ha, dikkat edin.
Selamun aleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ben şu andan itibaren sunuculuğu bırakıyorum ve Hava Hanım buyurun lütfen. <laughs> Bugün bu videoyu anam sunacak. Anacığım ne diyorsun bu düzene?
Bu düzene oğlum, bunda kazanırsan sen kazanırsın. Baban az götü kısa, baban yetişemez.
Ne yetişeme?
Alihan da şüpheli.
Taş koydum altıma görmem.
Gören gari sen hadi yürü yoluna.
<laughs> Ve anneme yardımcı olarak bugün Gürkan kardeşim var.
Merhabalar arkadaşlar.
Gürkan'ı tanıtmayacağım. Siz kim olduğunu ne olduğunu tahmin edin. Konuşmasından hal ve hareketine. İkiniz sunucusunuz, moderatörsünüz bugün.
Abiciğim senin açıklamalarını dinliyoruz. Kim kazanacak bunu? Tek gerçek olan şey.
Ben içimden Mehmet.
Ende zaten yayladan gelmiş. Bunu tanı, bunu tanı.
Parlak pasparlak.
Ha.
Evet.
Ende de yaşlılıktan ayakta bir şey koyamamış.
Gülüyor da boşa gülüyor şaştığından.
Bu babam boyu yetmediği için.
Vallahi korkuyor da boyu kısa ya.
<laughs>
Taş koy altına.
Değil mi?
Babam boyu yetmediği için taş koyduk altına.
Boy önemli değil oğlum, işlev önemli.
Anam bu senin kardeşinden çıkan bu çocuk cavur mu ne bok bak. Hadi hareketlere bak.
Abi tişörtüm bile atletimi çıkartmadım. 300 lira para verdim. Önemli değil. Şu kaybetmeyeceğim çünkü.
Hayır.
Ya.
Ben de beyaz giydim.
Kaybetmeyeceğim.
Ben de bilinçli bir şekilde beyaz giydim çünkü kaybetmeyeceğim bildiğim için.
İsmail sen ne konuşma?
Ben fazla konuşmayı sevmem. Ak göt kara göt şimdi belli
Kabullenmiş o.
<laughs> Arkadaşlar an itibariyle başlıyoruz.
olacak.
İçinde ne var ne yok göreceksiniz. İlk dakika normal. İkinci dakikada kancalar açıyoruz. Üçüncü dakikada annemin engelleri başlıyor. 3,
Göründüğü gibi değil.
Ha.
2, 1.
Ali hadi.
Yarışmacılarımız şu anda.
Gıdıklamak bile serbest mi?
He?
Gıdıklama yasak mı?
Lütfen Ende yarışmacı oyuncularımız.
Gıdıklamak moderatör ikinize serbest.
Dur kız başlar başlamaz ya.
Ortadan tut lan.
Vallahi sağlar dur
Biraz ilerleyelim.
Dur, hoş dur.
ya manyağa. Git kız.
Ende eli son tut lan.
Bana geliyor direkt la.
Ortaya tut, ortaya Ende.
Ana.
Ne yap tutuyorum ben?
Evet arkadaşlar.
Oğlum sen manyak mı kız?
İsmail dayanacaktın hadi.
Sen beni niye gıdıklan?
Yarışmacılarımız Ende dayanacak ki.
Mehmet'im hadi.
Kol değiştirmek var mı?
Mehmet'im. Aa.
Var mı kol değiştirmek?
Yok.
Yorulursa
Kol
Abi kramp bırak
değişecek ya.
değişti mi ne? Onun ne anlamı kalıyor?
yersin çamur.
Kol değişti mi?
Ha.
Açık onu dinlendirirsiniz. Açık onu.
Değil mi?
Ali sen kaçacak deli.
Direkt. <laughs>
Akşama kadar yaparız.
Kaçacak deli karama ha. Uyanır.
Dayı ne haber lan?
Vallahi.
İyi ya, ben konuşmak istemem fazla.
Vallahi.
Benim belim ağrıyor. Ne al konuşmak istemem.
Ben işime odakladım.
Böyle geçelim.
Hareket yapma.
Mehmet. Yazık altına taşlı olmuş boyu kısalınca.
Ya.
Hani çibiliyordu hele.
Ende yarışmacılarımıza başarılar dileyim.
Çiviler de.
Aha.
Ben destekle lan.
Ha, destek arkadan veriyorum sana destek.
Destekleyin Destekleyin beni.
Allah endeyle alkış. Böyle geç. Ende baktım. Tek.
Gömleği neden çıkartmadın?
İsmail
Ben kazanacağım.
Şimdi ha.
He?
gömlek batar sever bilmiyor.
Allah Allah.
Destek verdiğim için arkadan
Oğlum ağrıma başladı.
Kolum ağrıdı vallahi
kazanacak o.
Vallahi
kolum ağrıdı.
Şimdi ay bunları
kramp giriyor. Karıncalanıyor.
Kol değişirme yok ha.
böyle ediyorsak veya böyle etsek
<laughs>
Oğlum bana değme, bana değme.
sonra aşkım sana böyle sarılsam olma mı?
Bana değme lan, git lan. Git oğlum, manyaklaşma oğlum.
O sever, fingirdemeyi sever o.
Endeyle.
Benim en sevmediğim şey oğlum, git lan şuradan.
Onu valla
Oynasak
Oğlum manyaklaşma lan.
onu fingirdemeyi sever.
Allah Allah.
ya ende hiçbir şeye gelme.
Kolum uyuştu vallahi.
Vallahi benim de uyuştu.
Yalan söyleme Ali.
Çok canlısın ende kesme sarhoşum dur.
Vallahi karıncalanıyor ha.
Kaç dakika oldu?
Vallahi hiç ses çıkarmıyor ha.
<laughs>
Az ben dayanamayacak gibiyim.
Kol değiştirme, bir de kol değiştir.
Vallahi abi sen...
Kol değiştirdim, onun ne şeyi kalıyor?
Gol değiştirme yok.
Kilitler açılsın.
Dinlendire dinlendire yapın o zaman.
He?
Açalım artık.
Kilitler açılsın.
Şu anda kilitler açılıyor. Aç Gürkan.
Evet arkadaşlar.
Ya
İsmail'cim tatlım. Önce senin kilidini açacağım.
Sıkı tutacaksın ki gitmesin abi.
oğlum o zaman ben zorla duruyorum.
Sıkı tut.
Ben burada nasıl olacak ya?
Kutunun kilidini açıyorum da.
Şurada. Sandalye getiren Duru.
Gürkan.
Ya oğlum sana kol değiştirme var mı?
Gol değiştirme yok.
Gider o zaman.
Ya.
Evet.
Ha, kol değiştirdim oğlum canım.
Hele burada aga bittik ha.
Bizim köyde sandalye
Kilitler açılıyor. Bakalım akacak. Bastır bastır akar.
yarışmacı arkadaşlarımıza destek ve başarılar diliyoruz. Enderlere. Ha,
Açtı mı lan bunu?
Açtı.
açamadım, kibar bir şekilde açamadım.
Of.
Ben sana destek vereceğim. Sen rahat ol arkadaşlar.
İsmail dayan, üstün başın bir eve girme.
Evet.
Vallahi kırmızı çamur oldu.
Vallahi.
Çapadan gelmiş gibi.
Ellerini sondajla yıka. Sondajla yıka bunları. Çeşmeyi tut, eve girmesinler.
Anam.
Yani tamam. Şimdi başarı.
İsmail dayan, İsmail'i geçti.
Heh.
Vallahi.
Vallahi sıra geldi. Yemin ediyorum bak geldi.
Gidiyor İsmail, gidiyor vallahi.
<laughs> Şurada dur anne.
Nereye gidiyor?
Mehmet yüzümü kara
Aa.
Babam güne su akmaya başladı.
çıkarttı Mehmet. Mehmet dayan.
Abi bunu kolum
Yok oğlum ya.
İsmail sen Alihan kadar yokmuşsun Ali.
dayanamıyorum. Abi
Dur ya.
Hava
beni hafife aldınız bak. Abi kolum çok kötü.
Tamam.
İsmail'i kalkmaya başladı. Vallahi göründüğü kadar değilmiş.
Oğlum ya su.
Dayan dayan.
Dur kız be, niye karnımı tıkla dayandı işte.
Anam karnım ağrıyor.
Göründü kibar.
Gülmekten karnım ağrıyor.
Alihan bile sızdırmadı vallahi.
Bir de arkadan destek isteyen.
Babam gidiyor, babam kaçılıyor.
Yer açılıyor ya.
Vallahi.
Gaz veriyor, bakma, bakma sen oraya.
İsmail ende kırmızı çamur sığır.
Yoruldun mu?
Bakma sen oraya, gaz veriyor. Enden.
Salıyor, babam salıyor.
Salla, salla.
Ende sığır boku üstünden çıkmaz.
Valla.
Sana güveniyordum ben.
Salla. Salacak belli.
Ayağına bir Alihan dayandı.
Abi akıyor, benim de akıyor.
Salla.
Ayağına bir Alihan dayandı.
Abi akıyor, benim de akıyor.
Salla. Salla. Dur altına sal hadi.
Yarışmacının amacı bu. Sizin az eğleniyorsunuz.
<laughs> Hayır hayır salmam. Salmam.
Evet arkadaşlar, pislikleri alalım.
Anam!
Lan!
Dur lan!
Ay!
Dur amına! Oğlum dur lan amına kodumu.
Kameraya geliyordu.
Lan dursan oğlum. Oğlum manyak ben de.
Engel başladı.
Dur lan! Dur amına! Oğlum dur lan amına kodumu.
Kameraya geliyordu.
Lan dursan oğlum. Oğlum manyak ben de.
Engel başladı, engel.
Ne engeli ya?
Alihan bile serin gelsin, Gürkan Alihan serin gelsin.
Yarışmacı baş. Ha, ona mı ta?
Kada.
Tut Gürkan koltuğun altına tutuyor yani.
Yapma yapma, dur gideceğim, yapma. Abi zor dayanıyorum, yapma.
Evet. İsmail amca bak endele yapma bak.
Kolum ağrıyor.
Ha değiştirme.
İsmail.
Dayan. Arkandayım ben.
Sığır boku bak kapak gözün çıkmaz.
Mehmet'e gidişiyor.
Git.
Attı. Oy! Attı. Oy!
Ulan Mehmet'im sana.
Sondajı açıverin.
Kazanırsın dediydim le.
En popüler kişi gitti.
Ha.
Vallahi. Mehmet sen hiç kötü diyor musun
Ummadığımız adam.
Abi kolum kopacak.
dayanacak mı?
Hiç beklemediğim bir şekilde
Dayı sal dayı.
Yeah. Bekle
gücüm
Sona kadar.
İsmail'le.
yetmedi.
Dayı sal.
Hadi hadi.
Bekle. Bekle.
Dayı sal.
Anne şurada dur anne.
Dayı sal.
Ay!
Bekle, bekle. Bekle.
Destekliyorum sanma.
Ali dayan.
<laughs>
Ali hortum tutsana.
Sona kalana ödül dedik mi?
Az sulayın, az sulayın beni.
Ali Ada.
Mehmet, sona kalana ödül dedik mi?
<laughs>
Hortum tutsana. Şey, şuna hortum tut, hortumun
Sona kalan ödül. <laughs>
Ödül ne?
altına.
Ödül ne?
Mehmet, montajı açtım konuşmuyor.
Ali Ağa'da.
Yapma.
İsmail dayanıyor. Bu da geçecek.
Gözleri hala düştü.
İsmail valla sana güveniyordum.
Ben bittim birader ya. Dayın dayan.
Abi engeller bunlar yıkayalım mı?
<laughs> Dur dur bekle birazdan. Birazdan kuzen. Salla.
İsmail sen içmişsin Ali.
Ne oldu lan?
Vallahi ben sen dayanır değilim.
Dayanıyorum işte ya.
İsmail kazan kazan, ben seni destekliyorum.
Ali ne Ali işte.
Boş ver sen
Sağ ol lan
Ali
bunları.
ya.
Ağa'da.
Allah.
Yapma yapma. Gideceğim yapma.
Dayımın kulağı masaj.
Dur Mehmet ya.
Dayın kız seni.
Evet. Dayım kaldı.
Lan Mehmet.
Bravo lan. Allah en sonunda. Dayım kaldı.
Lan Mehmet.
Bravo lan. Bravo.
Ben kaçıyorum sağlık karşısında. Ben kazandım ha.
Bravo dayıma bak valla.
Değil mi?
Salla salla. Allah. Allah. Al işte.
Gördün mü?
Yarımdakiler tane. Yatak oda.
Bir de gençten buna.
Tabii lan benimki aşırı doldu. Oğlum benimki de çok doldu Mehmet la.
Ne seninkine çok doldu.
Ağırdı benimki.
Kurtardın.
Mehmet ahırdan çıkmış gibi kaldı vallahi.
He?
Sığır ahıra girmiş gibi kaldı.
Babama güveniyor muydun?
Yo.
Vallahi güvendim, kuvvetliydin ondan güveniyordum.
Ali?
Ben kaldım işte.
İşte gene de kaldı.
Ali?
Ben dayan beklemedim değil mi benden bu kadar?
Ali senden de yiğitmiş öyle.
Ali beni de geçti ama benim kolum boyum kısa ya. Güç koluma bindi bir anda.
Oğlum bu senden uzun mu?
Tabi uzun bu benden.
Ay komando.
Allah Allah.
Diye erkeğe akıllı ya lan.
Baksan sırtın kılıç gibi.
<laughs>
Ya ta nereye getirdi lan?
Yo sen yürüyorsun batmış ya.
Arkadaşlar bunu
Bu. Enderle panikle ne halledeceğini bilemedi.
Abi dayanamadım.
Alihan'ın babasının adı akıllı.
Onam.
Sebebini siz tahmin edin neden yazmışlar diye. Abi kazandın yarışmayı.
Valla
Ya sen
Tebrik ediyorum.
dayım
kazanacağım böyle ondan keyindim ben.
beklenmedik hareketler yaptı.
Kazanacağım biliyordum.
Hemen kazanacaksın diye canım.
Kirlendim biraz.
Batırdınız gene.
Helal olsun ben sana.
Bravo lan.
Anne ne düş?
Tamam.
Başarılar lan sana aslanım benim. Vallahi kazandı bak, görüyor musun değil mi?
<laughs> Allah kazandı.
Öyle kaldır kaldır. Bravo, ben biliyordum.
Seni kaldıracağım.
Ben biliyordum. Ende aha dedi lan saldı.
Anne şurada yorumlar mısın?
Ha.
Evet. Alihan hakkında ne düşünüyordun?
Oğlum Allah zayıf görünüyor ya. O ilk şey etapta gider dediydim.
Alihan yapamaz dedin değil mi?
Yapamaz dediydim. Ummadık taş baş yararmış ya.
Ha.
Onu, bu bana güveniyordu. Bu bana kilo oldu. Boyu kısaydı. Ondan kaybeder dedim.
<laughs>
Taş
Boyu yorulur.
Aşkodu.
koyduk altına.
Taş koyunca sana güvenim sonsuz denmesen de
Destekledik.
Bok.
Fıs çıktı.
göründüğün gibi değilmişsin.
Fıs, fıs, fıs.
Yediğinin hakkını vermiş.
Ende çocuk keler gibiydi.
<laughs> Arkadaşlar.
Vallahi başaramadı.
Vallahi bak gene. <laughs>
Ende püf dedi kaldı. Ama dayım orada, dayımı ben destekleyen tek kişiydim.
Küçük piri. <laughs>
Görünüşüne baksan.
Keler gibi.
Aynısı.
Dirgen gibi, direk gibi dikek olmuş.
Daha gelere.
Allah.
Allah taş keleri gibiydi. Ama bak çok mükemmel.
Saçım nasıl? Görüntüm nasıl? Vallahi.
Çok iyi.
Siyah beyaz.
Diyecek yok.
Ödül veya ceza yok.
Bir çamur.
Bir sonraki videoda yani bunun içine koyacağımız şeyler solucan, böcek falan olacak. Altına kimlerle girelim, nasıl girelim siz tahmin yazın aşağıya. Yani kötüyüm, vasatım, yıkanmamız lazım şurada. Baba bizi bir yıkasana.
Ben sizi burada arka yıkayan bir de.
Aa!
Abu Mevsar soğuktur ende.
Oo.
Soğuk vallahi soğuk.
Soğuk vallahi soğuk.
Ya ceza.
Vallahi güneşte bak.
Yeter.
Aa!
Ceza, ceza.
Ceza bu.
Dayı dur dayı.
Nerede var?
Ceza buydu. Kazanan kaybeden yıkanacaktı.
Ha, abi araba fırçası var mı?
Vallahi.
Dayı dur dayı.
Var.
Endeğine sürtelim var, çamur aksın.
Dayı saça tut dayı.
Şile gel geldi, şile gel.
Lan arabanın fırçasını getir oğlum.
Nerede?
Az bu Alihan.
Evet.
Evet.
Var.
Geldik yıkamaya. Yine işimiz hayırlı olsun. Endeyle dur o, ben de yıkayayım araya da. Dön arkanı. Ha, bunu da yıkayalım, keler gibi çocuk. Muhteşem bir iş.
Sürt sürt.
Sen pek görünüyor değil, başarılı çocuğu.
Dön lan dön. Ha, aslanım benim valla. Bravo lan şey.
Götün de sürt lan. Götün de sürt ha.
Yürüyün lan bak bakalım daha temiz.
Ama anası bizi döver endenin götü de sütte. Vallahi üstünü kirlettin çocuğun diye.
İsmail yeter ende soğuk, ende çocuğu hasta edersin.
Dur dur çamur çok.
Vallahi çamur var sen dön
Yeter
Evet çıkar lan.
dön.
Evet çıkar çıkar.
ende. Yeter lan.
Çiğecek tutu abi şu.
Çıkar şunu. Oh ha.
Uuu.
Ha?
<laughs> Soğuk lan. Ali ver bakalım ön kol.
Dur orada. Dur arkanı dön lan. Evet arkanı dön lan bir. Dur Ahmet sen cebinde oluyor boşalt onu.
Cepte ne var lan?
Ne bileyim lan.
Çamur çamur. Abi ende spor yapıyordu.
Para olmazsa zaten imkansız ama.
Ne bu? Ha?
Yok ki de.
Bir de spor yapıyor ende ne?
İsmail yeter ende ufak hasta olur.
Ne var?
Çamur geçsin.
Ha, hani kaslar göster bakalım be. Şimdi burası baklava, bura tulumba mı oluyor?
Lan kaç lan var?
Şekerpare.
Alihan'ın saçında çok çabuk
Hayır çiçek ya.
Bu nasıl bir video oldu?
saçında.
Bilmiyorum. Babam ben yenilir diyordum. Babam ıslanacak diye bekliyorduk ya. Baksana.
Çok, çok beklersin.
Ne bu, Hindistan videosu gibi oldu.
Oğlum batıyor lan ya. Dur lan bir.
Yeter gayrı kayışlama.
Lan dur bir.
Dur dayı, dur dayı.
Yeter.
Sen yenildin dayı, ilk sen yapıyordun sana yaptın.
Aa.
Mehmet oldu kızardım bak.
Annem ne diyorsun bu duruma?
Durma oğlum.
<laughs>
Ayın aydını yolu eşkere.
Ne?
Hepinizden yiğit çıktı.
Bu yenildi ya.
Ben direndim ama kiloma göre.
Olsun. Sizin o bir mi?
Kilona göre iyiydi.
Baksana dayının yaşı kaç, benim yaşım kaç.
Ne biziyle o bir mi ağzını açtım 18 doldurdum diye ya.
Ha, ben sizden uzunum diyordu az önce.
Olsun. Baksan yanı kırık gibi sen
Küçük, küçük
Ende.
altına taş koya koya
piri. <laughs>
Dayımı ben destekledim, her zaman arkasındayım. Bravo lan.
Ben diyor sizden uzunum değil.
Konuş.
Ben ne dedim?
Ha.
Uzunluk önemli değil dedim. İşlev önemli dedim.
İşlevi dedi Ende dayım başta.
<laughs>
İşte.
Yıkamak için elinden geleni yapıyor.
Sıkıp oturma.
Tişört beyazdı.
Yenge.
Neyse gide gitti. Abi tebrik ediyorum seni.
Yeni.
Kahverengi olarak kıymışsınız bir şey yok.
Ne demek abim her zaman.
Birazdan mangal var, sen orada istediğin eti yiyeceksin. Ödül o. Ve bizi yıkadın. Ödül buydu.
Sıkma deyince ben de ağrımaz.
Tamam yeter.
<laughs> Mutlu olmadın gibi.
Ne olmayacağım ben kazandım yeter. Ödül önemli değil.
Kazandı, ne düşünüyorsun, hislerini alalım.
Ben her zaman gittiğim yerde ben kazanırım diyeyim. Hani %80'de kazanıyorum kazanmam.
Kazanıyor.
Kazanıyorum. Çünkü ben spor yapmasam da sabahtan akşama toprakla sporumu yapıyorum böyle.
Dayı ezdik seni o kadar, kusura bakma.
Dayına da yarım bak sen.
Tebrik ederim dayı.
Vallahi tebrik ederim ben de. Anacığım teşekkür ederim sunuculuğun için. Yarışmacı arkadaşlarım.
Bunu nereye Kısa değil artık sırttık değil ha.
Gıdıkladı, nasıl gıdıklıyor?
Altına taş koyun, boyun yetişmeyin.
Taş korum baş korum ben yaptım.
Kardeşim teşekkür ederim
Ben teşekkür ederim
Hadi
sunuculuğun için.
Endele.
hepimiz için hayırlı
Anneciğim.
Başarılar tekrar dilerim.
uğurlu olsun.
Dayım helal olsun.
Bu şey bu. Milyon firi.
Küçük bir.
Bravo dayım kazandı.
<laughs> Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Oğlum sıkı bosun alıvereceğim düşür.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Anasını gözü kör olsun.
At yere.
Ana ana.
İkinize de alacağım, bırak onu.
Ayağını yıka ayağını.
Hadi.
Nereye? Hadi çıkalım.
Ben duşa gidiyorum, duşa direkt.
İsmail gitsin kontaja götür.
Arka tarafına sil bunu.
Dön böyle arkana dön. Dön bir dön.
Yeter gari, de ayağını yıka da gel, yeter.
Ben duşa gidiyorum yukarı. Hadi bay bay.